Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Adım Zeynep. Size bugün de bu yeleğimizin çiçek motifini yapacağız. 10 tane zincir çekeceğiz. Çekelim. 1 2 3. Şimdi ilk zincirimizin yanındakinden batalım ve CC ile kapatalım. 5 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5. 2 tane milbaşı alalım. 4 kere de çıkalım arkadaşlar. 1 2 3 4. 2 milbaşı. Bundan 4 tane yapalım. 2 3 ve 4. 1 2 3 4 5 zincir. Sık iğne ile alta batalım halkamızın içine. Şimdi tekrar 5 zincir. 2 3 4 5. 2 mil başı. 5 zincir. Halkamızın içine batalım. Tekrar 5 zincir. 2 3 4 5. 2 mil başı. Bu arkadaki ipimizi de içine alalım ki kaybolsun. 1 2 3 4. 5.
Tekrar 5 zincir. 5 1 2 3 4 5. 4 tane yaprak yapalım bundan. Bir tane zincir çekip ipimizi uzun keselim, dikeceğiz ya. Bir sonraki videomda da dikmeyi göstereceğim arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin.